Asgari ücret açıklandı, emekli maaşı zam oranları açıklandı, enflasyon oranı açıklandı. Vatandaşın yanına koştuk. Bakalım zamlar hakkında neler söyleyecekler. Sokak Ağzı Kadıköy şimdi başlıyor. Son açıklanan zamlardan memnun musunuz?
Değil.
Aa, neden? Şaşırıyorum bakın.
Bir sürü pahalılık var.
Aa.
Verilende bir şey yok.
Bir sürü pahalılık var. Yani mesela asgari ücret de biliyorsunuz arttı. on yedi bin iki lira oldu.
Evet.
yüzde otuz yedi emekli zammı oranı verildi. yüzde altmış yedi enflasyon olduğu söyleniyor.
Ama emekliye bir şey vermedi. Emekliye ver.
on bin lira olacak ama.
on bin lira bir şey değil ki.
Olursa o da.
Yani bu ülkede yirmi liradan aşağı emekli maaşı olmaması lazım.
Hı hı. yirmi lira mıydı sizin öngörünüz?
Evet. Evet.
Siz de aynı şeyi düşünüyor musunuz?
Aynı aynı, hiç değişiklik yok.
Siz de mi emeklisiniz?
Piyasa durmadığı müddetçe verdiği paranın bir anlamı yok ki.
Hı hı.
Adım atamıyorsun. Hemen etiketler değişti.
Değil mi?
Tabii ya.
Maaşı almadan zaten eriyor.
Maaş daha gelmedi bile, gitti. Eridi.
Evet.
Hiçbir anlamı yok, hiçbir anlamı yok.
Doğru.
Dalga geçer gibi tamam güzel yüzde elli ama piyasa çok kötü. Piyasa durmuyor, durduramıyorlar. Denetim yok, bir şey yok. Hiçbir şey yok. Yazık yazık.
Yani aslında hiçbir şey değişmedi.
Ne oluyorsa vatandaşa oluyor. Hiçbir şey değişmedi. Bize oluyor, ne oluyorsa bize. Bizi kandırıyorlar, hep yalan. Güzel şeyler yapılıyor, yapılmıyor değil. Tamam kabul ediyorum ama olmuyor, durduramıyorsun, denetim yapmıyorsun, kontrol yapmıyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun. Millet birbirine düşmüş.
Evet, maalesef.
Sıkıntı var yani. Hani az önce metrodan iniyoruz. Hiç kimse birbirine saygılı değil. Toplum bozulmuş, gitmiş ya. Elden gitmiş.
Yozlaşma var.
Kesinlikle ya. Ne saygı, ne büyüğünü, ne küçüğünü birbirine hiç şeyi yok. Korkunç yani. Geziyoruz ama korku içinde geziyoruz. İnanır mısınız? Karşıya gideceğiz, korkuyoruz.
Önceden nasıldı?
Huzur vardı be. İstediğim yerde oturup kendi özgür, özgürdüm ya, özgürdüm. Şu anda özgür değilsin.
Neden öyle hissediyorsunuz?
Konuşurken bile tereddüt ediyorum.
Heh.
Bir şey diyemiyorum.
Mesela böyle söyledikleri zaman şey diyorlar ya, yo herkes özgür, istediği gibi herkes yaşıyor diye diyorlar.
Kesinlikle yok. Bir kelime konuş hadi, bir yanlış bir şey konuş. Aynen sen bittin. Gece evinden alıyorlar. Bu böyle bir demokrasi olur mu? Böyle bir yaşam şartı olur mu? Mümkün değil.
Emekli misiniz?
Evet.
Nasıl, memnun musunuz zam oranlarından?
Vallahi emekliden ne memnun olacaksın? En fazla yedi yüz elli milyon, yedi yüz elli bin lira aylık alıyorum.
yedi bin beş yüz lira.
Evet.
Şimdi zam gelecek diyorlar.
Bilmiyorum ki. Gel, gelse gelse çok çok.
yüzde otuz yedi civarı bir zam geldi.
kırk beş verecek, başka ne verir? üç yüz elli, üç yüz lira ne parayı var.
Yüzde otuz yedi geldi, işte on bin küsür olacak ama kök aylıktan hesaplanırsa yine yedi bin beş yüz lira olacak yani.
İnşallah.
İnşallah. Peki nasıl hayat emekliler için iyi gidiyor mu? Nasıl gidiyor?
Ya ben sana dedim ya, şu memlekette işi olmayan, kirada oturursa ya Allah yardım etsin. Hayat çok zor. Gel ki benim Allah'a şükür yaşayayım ama ben öteki vatandaşı, komşumu da düşünüyorum. Komşumu da, ben orada karnım tok, öteki acı olduktan sonra onun hiçbir kıymeti yok kızım. Hiçbir kıymeti yok. İşte sabahleyin giderim Mahmut Paşa'da dükkanı açarım. Torunlar geldi mi ben çekip gelirim. Burada namazımı kılıyorum. Ondan sonra
Mahmut Paşa'dan Kadıköy'e mi geliyorsun?
e?
Mahmut Paşa'dan Kadıköy'e geldin bugün.
He, Mahmut Paşa'da dükkan var. Ondan sonra çekip gidiyorum eve. Ne anne var, ne baba, ne hanım. Hiç kimsem yok. Bir kızımla yaşıyorum.
Allah sağlık versin size.
Amin cümlemize.
Simit yiyorsunuz.
Efendim?
Simit yiyorsunuz.
Vallahi canım istedi simit ama <laughs> o da pek iyi değil. Vereyim mi istesen ye.
Afiyet olsun.
Vallahi.
Teşekkürler, biz yemeğimizi yedik. Peki ne kadar olmuş simit?
Efendim?
Ne kadar fiyatı simitin?
Simit mi?
Hı hı.
on lira.
on lira. İyi mi?
Vallahi duruma göre normal.
Hı hı.
Çünkü her şey pahalı. Bir, bir kilo meyve olmuş otuz beş kırk lira. Ondan ne olacak ki kızım? Vallahi ne bileyim ben hiç eskiden geldim bak elli üçte geldim. Un kapağında çalışıyordum. otuz lira aylık şey haftalık verirlerdi bana. Çocuğudum. Ama çocuk değil, bahşiş çok verirlerdi. yetmiş beş lira haftalık yapıyordum. yirmi beş lirasını yerim. Etin kilosu iki buçuk liraydı. elli lirasını bankaya atıyordum. E ama o zamanlar iyiydi ama tabii İstanbul böyle büyük değildi o zaman. Ufaktı İstanbul.
Siz ne düşünüyorsunuz bu oranlar hakkında?
Siz tarafsız e, birine benziyorsunuz.
Biz vatandaşın yanındayız.
Ben AK Partiliyim ama tarafsız olarak eleştireceğim şöyle.
Evet.
Asgari ücret iyi oldu. Memura çok verdi. Aşırı verdi. Dünkü şeyde açıklandı ya. Bu yedi bin beş yüz lira olayı var ya.
Hı.
O on bin, on bin beş yüz hesaplamalara göre en azından onu on beş etmesi lazım. Onda bir sıkıntı var.
Evet.
Kesinlikle sıkıntı var. Önümüzdeki yerel seçim, Erdoğan akıllı adam. Geçen bile seçime gidiyordu neredeyse.
Hı hı.
Ben AK Parti'nin ya.
Hı hı.
Ne yaptı? Çevirdi yani. Akıllı etsin, on beş etsin.
Son anda bir zam daha gelir mi yani?
Ne?
Son anda bir zam daha gelir mi sizce?
Ya gelmesi lazım. Öyle bir şey var. Meclise sormuş şuranı yapması lazım. on bir on iki. Ya eskiden asgari ücret her zaman düşük olurdu. Şimdi asgari ücret hepsini geçti.
Evet.
O biraz şey dengeleri bozuyor yani. En azından on dört on beş etmesi lazım. Bu adam akıllı adam. Edecek de önemli bir komisyona falan bir, bir şeyler sunmuş yani.
Etmezse iyi olmaz yani.
Etmezse seçim kaybeder mi diyorsunuz?
Ya ben şahsen, şimdi şahsen ben <clears throat> biraz milli manevi değerlere her partide vardır.
Yerel seçimlerde yani.
Milli manevi C H P, Atatürk, Kemalist, laik çizgisinden çıkmaz. Ben de milli manevi, vatan, toprak, İslam değerler. O yüzden ben C H P'ye, yani C H P oy verdim, ben dinimi değiştirmiş gibi olurum ben haşa yani.
Niye onlar dinsiz mi?
Belli değil, değil bak.
<laughs> E?
Ya anlamıyorum, İslam'a saldırıyorlar her zaman canım. Allah'ın aşkına daha dün siz, üniversitede biri yirmi yaşında, seksen yaşında, yetmiş yaşında şeye, amcasına yumruk vurdu. Şey etti yani. Ondan sonra Özgür Özel milletvekili görevinden onu cezaevinde kontrol etmeye. Ondan sonra ben on iki tane şehit oluyor. Öbür P K K'yı ziyaret ediyor. Öbürüne iş yapıyor. O yüzden milli manevi değerlere oy verenler vardır. Bir de ekonomi yönünden bir iki üç puan sizin dediğin soruya geleceğim. Oy verenler vardır yani. O yüzden bu on bir olayını on beş, on dört on beş etmesi lazım.
Etmezse ne yapacaksınız?
Benim için fark etmez. Ben kuru soğan, kuru ekmek yerim. Sen de çok iyi bir spikersin yani. <laughs> Şey gibi.
Merak ediyorum.
Aslan Reha Muhtar, Uğur, Reha Muhtar, Uğur Dündar geliyor yani.
<laughs>
Ya işte. Ben milli manevi değerlerime, milli de, manevi değerlerime yer veririm ben. on iki tane şehit var. Vatan bölünüyor. Kusura bakma. Ben sen gibi rakıcılardan değilim. Konuşturma beni.
E, demeyelim öyle. Herkesin kendi özeli. Devam et abicim sen, boş ver.
Ya bir şey söyleyeyim ben. Bak e, Fenerbahçe Galatasaray olayı çıktı geçen. Arabistan, Arabistan'da bize teklif var. Ali Koç'un Galatasaray yönetimi kabul ediyorlar hemen. Çünkü para var yani. E, Araplarda para var.
Para için diyorsunuz yani.
Kesinlikle Azerbaycan Azerbaycan anlaşacak. Azerbaycan kabul etmemiş. Yunanistan öylesine. Almanya'da burada olaylar var denmiş. Bu olay kesinlikle Ronaldo nereli?
Nereli?
Nerede? Hristiyan. Nerede oynuyor? Arabistan'da oynuyor. Ya bırak Allah'ın aşkına biz yiyelim ya.
Yani ne diyorsunuz yani maça çıkmalı mıydık?
Ya, ya kesinlikle. Bak Avrupa ülkeleri affedersin her sene Kuveyt'te olsun Birleşik Arap Arap
Peki bizim hani biraz önce milli değerlerim diyordu.
cevap vereceğim. Birleşik Arap Emirlikleri olsun hep her sene orada maç yapıyorlar. Arap'ta para var canım. Onlar niye onlara yedirelim ya? O maç oynanacaktı. Mustafa Kemal de olsa o maçın oynandığını isterdin. Parti kurar mıydın?
Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ten bahsediyoruz şimdi, Mustafa Kemal demeyelim sadece.
Aynen. Ya Atatürk de fark etmez ya. Ben ağzım işi. Atatürk'e kendini hakaret edenlerle beraber seçim şeysine girer miydi? Bir de orasını düşürelim.
Atatürk olsaydı böyle olur muydu?
Atatürk olsaydın ya M H P ile beraber olurdun ya AK Parti'yle ya İYİ Parti'yle. C H P ile şu anda olmazlar.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Suudi Arabistan'da Galatasaray Fenerbahçe Süper Lig'in oynanmasını ister miydi?
Mustafa Kemal isterdim. Akıllı bir adam.
Araplardan para almak durumuna düşecek mi?
Para ek, ekonomik. Onu Ali Koç'un Ali Koç'un Galatasaray Başkanı'na soracağız.
Düşer miydik?
Ha ondan sonra çünkü C H P Mustafa Kemal'in tırnağı olamaz yani.